Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir oya modeli çıkardım arkadaşlar. Ondan, e, onu anlatacağım. E, şu şekilde söyleyeyim sizlere. E, bu model fıstıklı bir modeldi. Oya Hazinem sayfasına ait e, tasarımı. Hani ben yapmadım, tasarım bana ait değil arkadaşlar. E, ben de üstünü fıstıklı yerden e, normal tığ oyasına çevirdim arkadaşlar. Ya, e, fıstık yapamayan arkadaşlarımız varmış. Ben de o şekilde çevirdim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. İplerimin numarasını söyleyeyim. E, o üç yüz seksen üç altın başak, üç yüz on iki altın başak ve beş numara altın başak. Tülbentim e, normal rengi toz pembe arkadaşlar. Çok açık renk gözüküyor ama e, şu ipimin renginde gerçekten çok güzel rengi var. E, e, tığlamamı da iki zincirle yapıyorum. Tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Bunları genelde çok sorun oluyor ama her videomda bazen unutuyorum. Genellikle hepsinde söylüyorum. Benim hepsinde tığlamam değişmiyor arkadaşlar. İki zincirle tığlıyorum. Bunu da söyleyeyim. Bakın. Bu şekilde tığlamam var. Deliklenme yapmıyor. Bazı videolarımda tülbentlerin mar- markası ve kalitesinden dolayı e, tığlamalarım böyle açılma bile yaptı arkadaşlar. Tülbentinizin markası gerçekten çok önemli. Ufaktan başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Rahatsızım. O yüzden kusura bakmayın sesimden dolayı arkadaşlar. sekiz tane tığlama yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle sekiz taneydi galiba. Şurayı bir sayayım da tekrardan arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu yapmış. iki zincirle yaptım ben burayı. Şimdi size şurayı anlatacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İki kere tığıma doladım. Tığlamamızın içine girip batıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir saniye, üç, dört, beş zincir çektim, tepeye battım. İki kere tığıma doladım aynı yere. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. iki kere tığıma doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç, bir saniye, üç, dört. Bakın bu şekilde ara yerlerimizi bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya tabanıma battım. Şimdi iki zincirle bir, iki zincirle tığlama gibi yapıyorum arkadaşlar. Her tığlama arasına batıyorum. iki zincir çekerek iki battım bakın. iki zincir çektim, battım.
iki zincir çektim. Batıyorum. iki zincir çektim. Batıyorum. iki zincir çektim, batıyorum. iki zincir çektim, batıyorum. Bunlardan şimdi e, büyük motifimize geçerken on bir tane yapacağız. Neden olduğunu söyleyeceğim sizlere. Normalde e, ilk aradan e, şu orta kısmına geçerken sekiz tane yapıyoruz. dokuzuncuya bunu yapıyorum. Sonrakinde on bir tane yapıyorum. Sonra geri döneceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle on bir. on bir tane yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Geriye döndüm. iki tane tığınama bıraktım. Üçüncü yere girdim arkadaşlar. Şu şekilde sabitledim. Geriye dönüyorum yine aynı şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. iki, iki çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere çıkardım. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkardım. iki kere tığıma doladım. iki, pardon. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere çıkardım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane trabzan oldu. Ee, beşinci trabzanımı da yapıyorum. iki kere doladım. bir, iki, üç, dört kere çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. Bakın buna bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepeye battım. üç tane pırpır yaptım bakın. Buraya. Şimdi iki kere tığıma doladım. Buraya iki, iki, iki çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere çıkardım. Bir kere tığıma doladım. iki, iki çıkardım. bir, iki, şöyle. Evet. üç kere zincir çekip ipimi sabitliyorum. Boş yaptım bir saniye. bir, iki, üç kere zincir çekip ipimi sabitledim. Ee, şimdi size şu şekilde bahsedeyim. dört tane trabzan yaptım. beşinci trabzanın arasına şu pırpırımı yaptım arkadaşlar. Sonra bu tarafa e, bu araya yaptığım trabzan e, şu yan tarafa, şu üst tarafa son yaptığım yere geçtiği için bu tarafa ondan sonra dört, e, üç tane trabzan yapıyorum. Zaten burada bir tane şu pırpırı aldığım trabzan bu tarafa geçmiş olduğu için üç tane trabzan yapıp bırakıyorum. Normalde bu tarafa dört trabzan, beşinciyi yapıyoruz. Bu tarafa üç tane trabzan yapıyoruz.
Şuradaki ara trabzan bu üst taraftakine geçiyor arkadaşlar. Buradaki püf nokta o. Çünkü niye? Eğer yapmazsanız, hani ikisini de dört dört yaparsam ben buraya bunu e, pırpırları yaptıktan sonra da bunlar eşit durmuyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın dikkatli bakın burada. iki, iki çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkardım. iki kere doladım. iki, iki, iki çıkardım. iki kere doladım. bir, iki, üç, dört kere çıkardım. Bakın iki, dört tane trabzan oldu. Beşinciyi yapıyorum. iki kere doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşinci trabzan bakın. Onun üstüne yapıyorum pırpırlarımı. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya bir, iki, üç, beş batıyorum. iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. Bir kere tığıma doladım. iki, iki çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı sabitledim. Şöyle dibine de sabitliyorum. bir, iki zincir çekip devam ediyorum. bir, iki zincir çektim, devam ediyorum. iki zincir çektim, devam ediyorum. iki zincir çektim, devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bunda da sekiz tane şu tığlamadan yapıp dokuzuncuya şu aradaki pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sonra on bir tane yapıyoruz ve motifimizin alt kısmını yapıyoruz. Şimdi üstüne geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ipimi sabitliyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere çektim. Bakın tığımda kaldı. iki kere tığıma doluyorum. bir, iki, üç kere çekiyorum. Bir tanesi tığımda kalıyor. iki kere doluyorum. bir, iki, üç kere çektim. Bakın o tığımda topladıklarımı hepsini birlikte alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi hem zincirlerimizde şöyle aralıyoruz. iki tane bu tarafta, iki tane bu tarafta olmak kaydıyla bakın şu şekilde kamerayı sabitleyeyim. İki tarafta kalmak şartıyla beş zincirimizi ortadaki kısma sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tabanımıza battım.
Şu şekilde oluştu. Bakın şöyle bir oluştu. Şu şekilde. Şimdi on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Şu şekilde geriye dönüyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Tersine çevirdim yine aynı şekilde düz tarafını. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Zincir çektiğim yerin arasına giriyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. Tepe kısmına battım. Şurayı keseyim arkadaşlar ben. Şöyle kestim. iki kere tığımı doladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Battım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Batıyorum tepeye. bir, iki, üç, dört, beş. Şurayı tepe kısmına, taban kısmına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine tepe kısmına giriyorum. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Şu orta kısmını göstereceğim sizlere. O yüzden hızlı geçiyorum. Çünkü burası aynı işlem. bir, iki, üç, dört, beş girdim. bir, iki, üç, dört, beş giriyorum. bir, iki, üç, beş. Bunlardan beş tane yapacağımız için üçüncü de bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi üç, dört, beş. Bakın. bir, iki tane yaptım. Şimdi bununla bu ayrı duruyor. Biz bununla bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Bir tane yapmıştım. üç tane yapıyordum. Şu trabzanlarımdan ikinci trabzanımı yaparken iki kere doluyorum. Bakın ilk başta şuradaki tepe noktasındaki beş zincirli olan yere giriyorum. Ee, ama o zincir on beş tane zincir çektiğim yeri de alıyorum. Bakın şöyle şu şekilde. Bir kere aldım. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş.
Girdim. İki kere tığımı yine zincir kısımdan almaya devam ediyorum. Bakın şöyle bir, iki, üç, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş girdim. bir, iki, üç, beş girdim. bir, iki, üç, dört, beş, iki kere doladım. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş girdim. İki kere doladım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, iki kere doladım. iki, üç, dört, bir, iki, üç, beş, bir, iki, üç, dört, beş girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, iki kere doladım. bir, iki, üç, dört, çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Son işlemi yapıyorum arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum. Hani size göstermek amaçlı burada yaptım bunu da. Arka tarafta yapmadım arkadaşlar. Çünkü bitiş noktasında tab- e, tabanına sabitleyeceğiz ipimizi. dört, beş, bir, iki, üç, beş. Son işlemi yaptım. Bakın şöyle elimizde tabii ki de düzeltiyoruz. Her oyada olduğu gibi arkadaşlar. Bu şekilde olmuş oldu. Bakın bir bütün halinde gözüktü. Ee, şuradaki sonra şurada bırakmıyorum işlemi. Şuraya ipimi sabitliyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde ipimi sabitledim ve bitirdim. Ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın ütüledim. Gerçekten çok harika bir oya modeli oldu. Ben çok beğendim. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın bu kısım fıstıklıydı ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şöyle araları da yine bu şekilde koydum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Toz pembe ve bu renkte çok güzel de durdu arkadaşlar. Ee, şunun şurasını ayarlayamamıştım. Sonradan dek düşürdüm ama güzel oldu. Bu daha güzel durdu. O yüzden bunları gösteriyorum size. Bunda hatam olduğu için şu orta kısımda sadece o da hatam. Başka hiçbir yerde yok. Bunlar da daha bütün haliyle gözüküyor bakın. Şu şekilde. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Fıstık oyası yapmayı bilmeyenler bu modeli çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle.
E, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, Instagram adresinden linki tıklayarak gelen arkadaşlarımız için söylüyorum bu uyarıyı. Ee, oradan abone ol e, butonuna basarken Gmail, Gmail adresi istiyor arkadaşlar. Direkt oradan girmeyin de YouTube'dan ararsanız Oya Dünyası yetmiş dört diye oradan direkt abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani Gmail adresi falan sormuyor kesinlikle. Bu şekilde girebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.